Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Mafya Oyuncu T R kanalından Serkan. Bugün sizlerle birlikte klan sandığı açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere biz klan sandığını bitirdik. Ee, bakın bitti. Daha yirmi bir saat var bitmesine. Hemen açalım. İnşallah efsanevi gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Bir. Hadi lan. Ne değil, Kara Prens geldi. Hadi güzel, bakalım. Şimdi arkadaşlar şey, videomuzun da bu kadardı arkadaşlar. Kısa video oldu. Ee, direkt bunu açıp video için bitirdim. Geliştirme var, geliştirme yapalım. Mini Pekka değil de. Bakayım. Ne geliştirsem, ne geliştirsem. üç saat şöyle geliştirdim. yedi olsun. Bu videomuzdan da bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.